Sizce Ümit Adan'ın hamile olduğunu biliyor mudur dersiniz?
Yok, sanmıyorum. Zaten evlenmek istiyormuş. Adadan çocuk istiyormuş. Ben Ümit'in Adanın katili olduğunu da düşünmüyorum.
Nereden vardınız bu kanıya?
Ümit ne kadar sinirli bir adam olursa olsun, hayalini kurduğu bir aileye zarar vermez. Şu Ümit'le bir daha konuşalım. Hadi Selim sallanma.
Ümit'in aldatıldığından ve Adanın hamile olduğundan haberi yoktu. Bu durumda Orhan Başkomisere göre Ümit suçlu olamazdı.
Serbestsiniz. Sağ olun. Çocuklar sizi eve kadar bıraksın. Şehir dışına çıkmak yok.
Ee, tuvaleti kullanabilir miyim? Teşekkür ederim. İncelenen lokuslarda dışlama görüldüğünden Ümit Kara'nın biyolojik baba olamayacağı, Yusuf Sarıoğlu'nun yüzde doksan dokuz olasılıkla baba olduğu sonucuna varılmıştır.
Sen ya?
Gel. Çocuğun babası Yusuf'muş.
E, bu tahmin ettiğimiz bir şeydi. Tahmin etmediğimiz ne var?
Ada Taraşan'ın kafasındaki toprakla Yusuf'un golf sahasındaki toprak birebir benzerlik gösteriyor.
Kalk, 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 kalk. Yusuf'un evine gidiyoruz.
kırk beş yirmi beşten merkeze Yusuf Sarıoğlu'nun evine Zekeriyaköy'e gidiyoruz. Destek istiyoruz, anlaşıldı mı? Tamam.
Dur!
Pislik! Pislik!
Dur!
Komiserim!
Bırak elindekini!
Hayır!
Sakin, sakin!
Hayır!
Sakin!
Hayır! Hayır!
Tamam, sakin ol. Yanına geliyorum şimdi, tamam mı?
Komiserim! O benim çocukluk arkadaşımdı.
Tamam!
O benim çocukluk arkadaşım.
Tamam.
O benim çocukluk arkadaşımdı. Ben bittim. Bittim ben. Bittim. Komiserim. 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 Komiserim.
Ümit, sevdiği kadını hamile bırakan adamı öldürmüş, intikamını almıştı. Mahkemeye sevk edilen Ümit, tutuklanarak cezaevine gönderildi.